Nereye gitti lan onlar?
Ya önemli bir yere değil. Hadi hadi çıkmamız lazım. Geç kaldık.
Bir dakika. Böyle ava mava gideceksek ben hayatta gelmem. Ben zaten kömür yemeyi bıraktım yani.
Pampacığım, seni gerçek bir ava götüreceğim. Kuzey Kartalı'yla Buzlu Badem'in karşılaşması.
<laughs> Ulan buzlu badem şöyle... Oğlum bak bulaşma diyorum. Bak o kadın seni badem gibi kıtır kıtır yer bak. Şu kadına vallahi bulaşma ya.
Oğlum bugün benim duruşmam var. Sen böyle önemli bir gününde Pampa'nı yalnız mı bırakacaksın?
Anam duruşma bugündü ya. Oğlum bırakır mıyım lan? Geleceğim ben de. Bana bak söz ver bak. Orada mevzu falan yapma bak duruşmada.
Tamam anladım ben. Sen korkuyorsun. Korkuyorsan gelme abisi.
Evet. Ne korkacağım ya hayret bir şey. O şırtan şuleyse biz de sefkuzuz. O bizden korksun. Gel 1, 2, 3. Sefkuz. Hadi lan.
Dava dilekçesinde eşinin seni aldattığını, bu yüzden boşanmak istediğini söylemişsin. Eşinin sadakat yükümlülüğünü ihlal ettiğine dair belgen var mı?
Var, var, var.
Kendisinin evi terk ederken bıraktığı mektup dava dosyama eklenmişti hakim bey. Orada her şeyi anlatıyor.
Bir süre buradan ayrılıyorum. Sizden değil, babanızdan ayrılıyorum. Bunların hiçbiri sadakat yükümlülüğünün ihlaliyle ilgili ibareler değil.
Kendisi beni ve kızlarımı başka bir adam için terk etti. Kızlarımın ifadelerinde de mevcut.
Suçlamalar hakkında ne söyleyeceksin?
Ben kocamı aldatmadım. Onu seviyorum hakim bey.
İtiraz ediyorum Sayın Yargıç. Büyük bir yalan konuşuyor şu an.
Otur yerine, yoksa atarım seni. Aldatma iddialarını reddediyorsun. Peki, kocanı ve çocukları terk ettiğini kabul ediyor musun?
Evet, maalesef bir süre öfkeme kapılıp evden ayrıldım. Biraz zamana ihtiyacım vardı. Ancak bu zaman zarfında kocama ne kadar aşık olduğumu tekrar hatırladım.
Sayın Yargıç itiraz ediyorum yani yalan konuşuyor. Aşık maşık değil ya ben biliyorum.
Otur yerine, atarım.
Tamam. Allah Allah.
Kocamdan ve kızlarımdan ayrı kalamayacağımı anladım hakim bey. Ben yuvam yıkılsın istemiyorum.
Yok artık ya. İtiraz ediyorum Sayın Yargıç şuraya geliyorum. Karışma sen konuşma bir dakika. Bu ne ya? Sakin Bey. O yuva çoktan yıkıldı. Şırtan Şule.
Çık dışarı.
<laughs> Tamam bir daha konuşmayacağım. Söz. Geçiyorum.
Çık diyorum sana. Aç şunu.
Hayır.
Hilmi ne yapıyorsun? Kaç yıllık arkadaşız bir dakika. Ya hakim bey gerçekten şey yapmayın yani. Melek yüzlü şeytan o. Lisanslı dövüşçü. Dur. Oğlum Hilmi dur. Montumu alayım lan. Seninle sonra görüşeceğiz Hilmi. Hakim bey gerçekten şule falan yok. Tek gerçek Sevkuz. Ne yapıyorsun lan? Ayıp lan. Arkadaşınım ben senin. Çık. Tamam sen çık. Gel bir dakika çık tamam. Çık. Hilmi gel lan buraya. Gel buraya.
Aldatma iddialarını doğrulayacak bir tanığın var mı?
Var hakim bey, kızlarım var. Onlar da biliyorlar.
Kızlarınız sadakatin ihlaliyle ilgili bir olaya tanık oldular mı?
Yok efendim, ne münasebet.
Anladım. İddiayı kanıtlayacak bir şahidin yok. Peki kanıtın var mı?
Yok. Ama en kısa zamanda mahkemeye getirip bu kadından boşanacağım.
4 yıl içinde iddianı kanıtlayamazsan ya da eşini boşanmaya ikna edemezsen bil ki boşanamazsın.
4 yıl mı?
Değil 4 yıl, 14 yıl bile geçse senden boşanmayacağım. Ben eşimi seviyorum hakim bey.
Bizim bu kadına ihtiyacımız yok hakim bey. Ben zaten aylardır kızlarıma hem analık hem babalık yapıyorum.
Vah vah vah, gözlerim doldu. Neden hakim beye sevgiline kızlarımıza cici annelik yaptırdığını da söylemiyorsun?
Şule, benim canımı sıkma.
Sıkarsam ne yaparsın?
Duruşmada olduğunuzu unutmayın. Gereği düşünüldü. Tanıkların dinlenmesi, iddia makamının delillerini sunması için duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine karar verilmiştir.
Pampa ne oldu lan? Boşandık mı?
He, boşandık Sefer, hemen boşandık.
<laughs> Oğlum çok iyi ya. Hiçbir engel kalmadı. Vallahi benim sayemde ha. Hadi hayırlı olsun lan.
Oğlum yok öyle bir şey, boşanamadık.
Nasıl oğlum hala evli misin hala?
Hakim erteledi duruşmayı. Deliller için.
Ne lan?
Aha. Ama merak etme, ha bugün ha yarın bu esaret bitecek pampacığım.
Merak etme kocacığım. Sayılı gün çabuk geçer. Ama diğer mahkemeden de buradan benimle evli çıkacaksın.
Sen neyine güveniyorsun ya? Böyle delilleri yok ettiğini falan mı zannediyorsun sen?
Zannetmiyorum, eminim. Hiçbir şey bulamayacaksın.
Ha. Sen böyle şeytanım meytanım diye geçiniyorsun da alakan yok. Çetin'in o belgeleri yedekleyebileceğini hiç düşünmedin mi?
Düşünmedin değil mi? Ne yapacağım edeceğim? O belgeleri Çetin'den alacağım ve senden boşanacağım.
Güzel rüyaymış. Beğendim.
Ya lafınızı balla kesiyorum da Şuşu Hanım. Sizin o şeytan avukatınız niye gelmedi acaba?
Ben gelmesine gerek görmedim. Kuzey'in iddialarının iftiradan öteye geçemeyeceğini biliyordum çünkü.
Ya he he.
Bak ya, ben gerek görmedim diyor. Korktuk. Gelmedi demiyor da ben gerek... Bak. Benim pampamın parasını aldın. Benim pampamın parasını şimdi ver bak 1 milyonu şurada. Beni delirtme bak burada.
Bana bak.
Hı.
Şu toynağını üzerimden çek.
Bak.
Yoksa biliyorsun tek bir hareketle.
Bak benim belanı benden bulma bak. Beni alır mısın ya? Beni muhatap etme Kuzey. Beni bir şekilde götür şuradan ya. Benim ne muhatabım var bununla?
Doğru diyorsun. Hadi.
Beni götür ya.
Hadi. Tamam.
Götür abi beni bir şekilde.
Tamam oğlum gel.
Ama ayıp ya.
Ya tamam ya. Dayak yiyeceksin zaten.
Saygısız. Bu ne ya? Bayram sofrası gibi her şey var ha bak hele.
Vay be anacığım döktürmüş yine.
Ben yapmadım oğlum. Gelinimle kızlar yaptılar.
Maşallah ya.
Seferim gel otur yamacıma, gel kocacığım.
Hadi pampamın yanında oturuyorum işte Allah Allah. Her şey var lan.
Oğlum sen niye benim yanıma oturdun? Burası Mavişimin yeri. Kalkar mısın? Git karının yanına otur ya.
Kuzey ayıp oluyor, herkes bize bakıyor ya. <laughs> Ne var ben de mavişim oğlum ne olacak mavi giydim. <laughs> Hadi hemen.
Ay acaba ne yaptılar mahkemede? Boşandılar mı ki? Yok babam boşansalar duramazdı. Yıldız ablanın önüne diz çöküp evlenme teklifi etmişti şimdiye kadar.
İyi hadi ekmekler de geldi. Afiyet olsun.
Başlasak artık.
Göreyim mi Şeref Efendi? Yıllar sonra hayalimiz gerçek oldu.
Bugünümüze şükür torunlarımız, çocuklarımız, gelinimiz, damadımız hep bir aradayız. <coughs> Hadi bakalım. Afiyet olsun. Hadi.
Merak etme bayılırım.
Yıldız abla çorba çok güzel olmuş ya, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık kızım.
Yıldız abla, gülüt yok mu gülüt?
Kız siz artık fırıncı değil misiniz? Kendi gülünüzü kendiniz yapın ha.
<laughs> Ya ekmek uzatın ekmek.
Evet ya. Ben alabilir miyim?
Tamam ya veriyor size de veriyor.
Al Mavişim sen al.
Yok yok al sen al.
Ya olur mu sen yiyeceksin sen al.
Yok zaten beni şişiriyor sen yaydı.
Sağ ol pampam.
Sefer.
Ne yapayım Nahide? Tabağı mı yiyeyim, kaşığı mı yiyeyim yani?
Sefer abi.
Ne oldu kız?
Ya ben söyleyeceğim söyleyeceğim unutuyorum da sonunda muradına ermişsin çok şükür.
Ne muradı ya?
Hanım, Nahide, kız hamile misin, gebe misin, yüklü müsün, kız mı erkek mi cinsi ne?
Allah! Kız! Allah Allah! Kız bana niye demedin bunu? Ben anladım ama yüzündeki halden belli. Kız niye söylemedin bana?
Yok değil. O nereden çıktı ya?
Baba utanıyor tabii.
Değilim. Hamile değilim.
Kız bana bak, kız mı erkek mi yoksa ikisi birden mi tek taşla iki kuş mu lütfen?
Seferim değilim ya. Değilim, hamile değilim. Olsa ben bilirim. Sen niye ortalığı karıştırıyorsun?
Kız öyle de... Şey...
Haydi o kadar insanların karşısına ayaklara falan kalktım. Sevindim. Öyle şaka olmaz, yapma şaka.
Otur Seferim, değilim.
O kadar basit mi ne bu otur? Kızım kenafir şey dedi, Murat dedi, Erdin dedi. Ne o?
Ya şey, hani sen iç güveysesisin ya, ben ondan şey yaptıydım.
İç güveysi sesi mi?
Senin için Kuzey'in iç güveysesi diyorlar.
Orada kal lan. Orada dur. Alçak. Hain. Kal orada.
Abi ben vallahi onlara bir şey demedim. Doğruyu söyleyin, gerçeği söyleyin.
Sus. Utanmadın mı lan? Ha? El kadar küçücük bebeler benimle makara yapıyor, dalga geçiyor burada. Ağzına sakız ettin onların. Seni öldüreceğim lan.
Ana baba yardım edin.
Gel lan buraya.
Ben Poyraz! Rehber amca. Çocuk musunuz da böyle oynuyorsunuz? Hey, oturun lan oturduğunuz yerde.
Gel lan buraya. Sefer! Sefer bırak ya! Ay benim Seferim. Canım kocam. Sefer. Canım kocam. Aşkım. Kalk yorganın altına gir. Üşürsün burada.
Sen ısıtsana beni.
Ya ben seni ısıtırım tabii. Canım kocam, canım. Seferim, canım. Ay.
Sıcacıksın ya. Pampam benim.
Ne? Pampam mı? Al sana!
Oh! Oh!
Al! Al sana pampa!
Hadi!
Al sana pampa!
Hadi lan!
Al!
Hadi kendine gel, ne yapıyorsun? Bırak! Ne panter gibi saldırıyorsun üstüme, ne oluyor?
Kanatmadığıma şükür.
Daha da bak sinirleri falan bozuk herhalde. Kendine gel, bu atlamalar, sıçramalar, üstüne saldırmalar hiç hoşuma gitmiyor yani benim.
Asıl senin Kuzey'le olan bu ilişkin benim hiç hoşuma gitmiyor. Yeter ya! Kuzeyde kuzey, kuzeyde kuzey.
Haydi bir lütfen sakin olur musun? O Poyraz Kılçık'ın lafına mı şey yapıyorsun ya? Yani boş boş konuşuyor kılçık, yılık.
Ataş olmayan yerden duman çıkmaz Sefer Reis.
Sen ya nerede sen beni Kuzey'den mi kıskanıyorsun? Yapma ya. Bak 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 bakışlara bak. Buna ben biliyorum bu bakışlar ya. Ben duşa gireceğim dediğimde de aynı bakışlar yap. Haydi gerçekten teessüf ederim şu an sana yani.
Asıl ben sana teessüf ederim. Takıldım bir karga burnun peşine. Biricik karını boşluyor. Hiç vakit ayırmıyorsun artık bana.
Haydi istersen saçmalama. Gerçekten şu an çok saçma sapan konuşuyorsun yani.
Biz eskiden ne güzel bir çifttik. Ne kadar romantiktik. Girerdik kış geceleri yorganımızın altına, mısır patlatırdık. Öyle film izlerdik.
Hakikaten. Film izlerdik. Ama o filmin arasında da kendi filmimizi çekerdik. Ne dersin şöyle bol aksiyonlu bir film çekek mi şuradan? Hı?
Sen git Kuzey Pampan'la çek filmini.
Nahide bak tribe bağlama. Şu an tribal enfeksiyon yapmanın anlamı değil yani. Bu ne ya? Yani benim şimdiki canavarı çıkaran sensin. Kusura bakma. Yıllardır küs oldum adam olan barıştırdın beni. Ne yapaydım yani? Yıllardır sevdiğim arkadaşım benim. Hayret bir şey. Sonucuna da katlan yani. Kusura bakma.
Demek öyle yani. O zaman seçimini yap. Ya Kuzey ya da biricik güzeller güzeli karın Nahide.
Hadi bu da soru mu şimdi ya? Gel şuraya. Tabii ki Kuzey.
Ne? İşte şimdi seni kanatacağım.
Abi.
İşte şimdi seni kanatacağım. Al sana Kuzey, al sana Pampa. Al, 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 al. Al sana Pampa, al sana Kuzey, al sana Kuzey. Al.
Yeter. Pampa. Her yerde ördekler var şu an. Nerede ördekler?
Ana. Sefer. Oy abi. Sefer, oy Sefer.
Abi.
Sefer.
Buradalar. Pampa buradalar, burada orada ya. Yuvalarına.
Buldum, yuvalarını buldum. Pampa yuvalarını buldum.
Ne pampası ula abi diyeyim abi.
Kız, kız, girme.
Abi, abi.
Ulan ben nişan alıyorum.
Abi, abi. Kız kaçın oradan.
Sefer.
Anam. Ay. Ya bu abi haller olmuş yenge. Aa, buna ne olmuş?
Yıldız, ben anladım. Bu uyur geziyor. Bir şu an kendini avda zannediyor.
Ne ya bitmemiş miydi bunun uyur gezerliği?
İşte 2 yıldır falan yoktu ama herhalde stres oldu. Babam kafaya taktıysa ondan geziyordur.
Tamam tamam ben halledeceğim, durun. Allah.
Pampa panter saldırısı. Pampa panter saldırısı.
Kız ne diyorsun ha? İyice sinir edeceksin adamı.
Ya o ördek sesi nereden geliyor? Kız sen ne işin var orada?
Pembe, ne din adam sırtında?
Abi! Yıldız!
Abi! Poyraz dikkatli ola.
Pampa ya. Sıçan yakaladı Pampa. Sıçan.
Yenge kurtarın beni.
Ne oluyor burada ya?
Abim ördek avına çıktığını sanıyor.
Gece gece dalga mı geçiyorsunuz bizimle?
Abi, abi.
İndir ulan silahı!
Ha Şerefe mi bağırıp durma ya. Uyur gezer adam diyorum. Şimdi biz uyandırırsak daha kötü olur.
E ne yapacak?
Bekleyeceğiz, kendi uyanacak.
Dur, dur, dur. Ben yapacağım biliyorum. Durun bekleyin.
Poyraz dikkatli ol. Yavaş yavaş yapma Poyraz. Bismillahirrahmanirrahim. Ama tamam bağırma.
Geyik sürüsü. Geyik sürüsü.
Hayır. Hayır ölmek istemiyorum. Kaderimle evlenme de vermek istemiyorum. Hayır.
Poyraz ben sana dedim elleşme diye ya.
Hayır. Ne oluyor ya gece gece?
Babacığım, babacığım ne olur yardım et. Sefer abi ava çıktı. Hepimizi keklik gibi avlayacak.
Sefer yeter ver şunu ya. Bu nedir?
Ya uyuyan adama bağırmasana ya. Hepimizi ördek zannediyor.
Ha bu uyur gezerlik mi yapıyor hala? Mavişim bağıracağınızı alsanıza elinden.
Kolaysa kendin al.
Tamam ben alırım, ne var ya?
Ulan hayır dur, dur belki silah doludur bir şeydir. Nereden bileyim Kuzey abi?
Doluymuş. Tamam bana bırakın, ben de bu iş. Bu böyle olmayacak. Ustam.
He. Çekirge. Püh.
Yemedi. Bir daha.
Püh. Aa yok, olmadı. Aa, benim tokadımı yemesi lazım. Çekirge.
Mavişim ben buna tükürdüm. Niye onunla vuruyorsun? Ondan olmuyor işte.
He, haklısın. Ah, çekirge.
Ustam.
Kız! Ne işin var sizin orada bu saatte? Yine yatağı ayıptır ya. Elektrik telefonu açmışsınız. Para ödeniyor bu evin elektriğine. Dünya kadar oda var bu evde. Yazıktır. Daha önce elektrikleri kapattı da yatağa. Saat kaç oldu?
Tamam kocacığım hadi.
He. Hey. Aa şimdi buna ne oldu?
İşte normal uykusuna geçiş yaptı. İşlem başarıyla tamamlanmıştır. Bravo. Bravo yani bravo. Hadi kaldırın.
Hadi Kuzey abi.
Hadi kaldırın.
Hey hayda.
Bu da kolay kolay kalkmaz.
Yavaş yavaş kaldırın ha yavaş.
At at şuraya.
Ay kaldıramıyorum.
Güzel üstünü de örteriz.
Oğlum bu nedir? 350 kilosun az ya artık Sefer ya.
Hadi gidelim yatak ya.
Hadi hadi.
Hadi. Al. Kız bir örtü getireyim.
Ya getiririz getiririz. Ay Sefer ya. Ay Sefer.
Nahide. Karıcığım. Sana kendi ellerimle kayfe yaptım.
Hadi. Kendi en sevdiğin gibi şekerli, bol şekerli hadi. Sana kız.
Canım istemiyor.
Ha. Oraya da lokum da koyduydum güllü.
Gülü mü?
Hı.
Ben çifte kavrulmuş tercih ederdim ama neyse.
Nahide yeter ya. Sensizlikten yandım, kavruldum yani. Yapma. Sensiz direği olmayan gemiler gibiyim Nahide. Bak bir dakika şöyle. Tadına bir bak ama bak. Tatlı yiyek tatlı konuşak yani.
Neyse ziyan olmasın bir daha duyayım.
Nasıl?
Güzel.
Bize karım benim. Ne okuyormuş benim biricik karım bak. Yedi kocalı Hürmüz mü? Nahide ne işin var senin yedi tane kocası olan Hürmüzlerle mürmüzlerle? Ayıp ya, bırak okuma. İyi.
Ben bir kocamı elimde tutamadım, pampalara kaptırdım. Karı yedi kocasını birden idare ediyor. Bravo Hürmüz, bravo.
Haydi saçmalama, başlatma Hürmüz'ün ne alakası var yani? Benim gözüm senden başkasını görmüyor diyor.
Senin gözün benden başka sadece Kuzey'i görüyor.
Nahide ne işim, ne alakası var şu burnoyla ya? Bırak şu burnoyu. <laughs> Nahide gözlerinde sefere çıktığım.
Sen al Kuzey'i, bir de o koca burnunu ondan sefere çık. Şimdi beni Hürmüz ve yedi kocasıyla baş başa bırak. Haydi.
İyi, sen de beni duşta yalnız bırak o zaman.
Ne?
Hı. Ben de gideyim bir kahve yapayım. Oh, duşta kahve içeyim. Hadi. Nasıl?
Güzel, eline sağlık.
Sen kız dur, şurada telve kalmış bak dur. Dur. Öyle de alamıyorum ki öyle. Geldi mi alayım onu ben.
Ya ben seninle barışmadım ki. Konuşmuyorum, alamazsın.
Ben o telveyi bir alayım sonra bakarız konuşacağız mı konuşmayacağız mı. Gel şuraya.
Al o zaman hadi bari.
Gel.
Pembe, pembe.
Destur! Basıldık. Basıldık.
Yok yok, ben bir şey görmedim.
Ayıp ya, şu kapıyı çalar insan.
Rezil olduk Sefer ya.
Nahide görmedim diyorsun, uzatma yani. Beni tek gördü herhalde. O kadın görmemiştir yani. Gel kaldığımız yerden devam edelim.
Ya bırak ya. Ya el evinde şöyle içi geçmiş odada ben kendimi rahat hissetmiyorum.
Allah'ından bul Emine anne yani. Elin kırılsın, o kapıyı açan elin önüne düşsün tez zamanda yani. Ne yapacağız Nahide yani? Babamın bizi affedip ev almasını falan beklersek işimiz iş.
Ya yok, bizim böyle baş başa kalabileceğimiz sessiz sessiz, sakin sakin bir yere ihtiyacımız var.
Doğru, sessiz sessiz, sakin sakin bir yer.
Emme neresi?
Ne gitsek Emine abiler. Bunlar evde.